Yılın aşkı ile ilgili sürpriz iddia, Cem Yılmaz ile Serenay Sarıkaya evleniyor. Cem Yılmaz, Defne Samyeli ile olan ilişkisini ani bir kararla noktalamış, Serenay Sarıkaya ile yeni bir aşka yelken açmıştı. Defne Samyeli ile 1,5 yıllık ilişkisini sürpriz bir kararla noktalayana Cem Yılmaz, oyuncu Serenay Sarıkaya ile aşk yaşamaya başlamıştı. İlişkilerinde 5,5 ayı geride bırakan çiftten güzel haber geldi. İkinci sayfanın özel haberine göre, Cem Yılmaz 45 gündür karantinada olduğu sevgilisi Serenay Sarıkaya'ya evlilik teklif etti. Cem Yılmaz, 2018 yılında Defne Samyeli ile aşk yaşamaya başlamıştı. Haklarında birkaç kez ayrılık dedikodusu çıkan çift, her seferinde iddiaları yalanlayarak ilişkilerine devam etti. Geçtiğimiz yıl ekim ayında Cem Yılmaz sevgilisi Defne Samyeli ve Samyeli'nin kızları ile birlikte Serenay Sarıkaya'nın başrolünü üstlendiği Alice müzikalini izlemeye gitti. Bu sürpriz ziyaretten sonra Cem Yılmaz'ın Serenay Sarıkaya'ya ilgi duymaya başladığı haberleri gündeme geldi. Serenay itirafı ayrılığın ardından sessizliğini koruyan Cem Yılmaz ise konuk olduğu İbrahim Selim ile Bu Gece programında Serenay Sarıkaya'ya olan ilgisini ilk kez açıkladı. Yılmaz, Instagram'da Serenay Sarıkaya'nın fotoğraflarına bakıyorum, dalıp gidiyorum. Bu stalk mı oluyor? Diye sordu. Serenay Sarıkaya, Cem Yılmaz'ın açıklamalarına, ne güzel bir açıklama yaptı. Ne diyeyim ben şimdi buna? Sözleriyle karşılık verdi. Cem Yılmaz, Ağustos ayında Instagram sayfasında Defne Samyeli ile videosunu paylaşmıştı. Çiftin videosunu beğenenler arasında Serenay Sarıkaya'nın da olması dikkatlerden kaçmadı. Hazırlayan Gündem Survivor. Kanalıma abone olmayı unutmayın.